Merhaba sevgili akrepler. Sevgili akrepler, geçen hafta karşıt burcunuz Boğa'da yaşanan dolunayla birlikte hayatınızda biraz fazla sorumluluk almaya başlamış olabilirsiniz. Özellikle ilişkileriniz, ortaklıklarınız, ikili ilişkilerinizle ilgili bazı yeni gelişmeler olmuş olabilir. Sonuçlanmalar ve yeni başlangıçlar yaşamış olabilirsiniz. Ama her durumda Satürn'ün de sizin burcunuzda ilerliyor olması hayatınızdaki sorumlulukları daha da fazla arttırmaya başladı son zamanlarda. Evet sevgili akrepler, bu hafta önemli bir göksel hareket, iletişim gezegeni Merkür'ün retro harekete geçecek olması. Retro hareket 7 Kasım'da Yay burcunda başlayacak. Daha sonra Akrep'e doğru ilerleyecek retro ve 27 Kasım'a kadar devam edecek. Bu durumda ilk başta sizin gelirleriniz, kişisel kaynaklarınız ve çalışma hayatınızla ilgili bazı ufak geri dönüşler olabilir. Yeni düzenlemeler yapmak isteyebilirsiniz. Yeni planlamalar yapmak isteyebilirsiniz. Eğer bu dönemde alacak verecek işleriniz varsa bunlarda biraz gecikmeler olabilir. Planladığınız durumlar gerçekleşmeyebilir. Zaten yeni girişimler yapmak için de bu dönemi pek önermiyoruz. Retro dönemleri daha çok eksik tamamlamak ve hazırlık yapmak için değerlendirilebilir. Yeni girişimler, anlaşmalar ve sözleşmeler için de Kasım sonunu, Aralık başını beklemeniz daha doğru olacaktır sevgili akrepler. Sevgili akrepler, retronun sizin burcunuzda devam edecek olması sizin için oldukça önemli. Biraz bu dönemde kendinize fazla dönebilirsiniz. Daha kuşkucu ve kuruntucu olabilirsiniz. Etrafınıza karşı sorgulayıcı olabilirsiniz. Eleştirel davranabilirsiniz. Belki konuşmalarınızda ve iletişimlerinizde biraz sert ve kırıcı olmanız da mümkün bu dönemde. Bunlara özellikle dikkat etmenizi öneriyoruz. Aksi takdirde yakın çevrenizde, ilişkilerinizde bazı problemler oluşabilir sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, bu dinlediğiniz yorumlar Güneş burcunuza göre hazırlanmış yorumlar. Ancak yükselen burcunuza göre hazırlanmış yorumları dinlemeniz de çok önemli. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız bilinçokulu.com'dan bize ulaşarak kolayca öğrenebilirsiniz. Astroloji hakkında canlı sohbetlere katılmak ve sormak istediğiniz sorulara cevaplar bulmak için de bilinçokulu.com'a gelmenizi öneriyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.